Evet arkadaşlar, bu videomuzda gündeme balıklama atlıyoruz. Bu arada sakın siz suya balıklama atlamayın. Kafanızı çarparsanız çok kötü olur. Kafası olmayanlar için sıkıntı yok. Başkanım B A B A M maaşıma bir kuruş eklemenizi istiyor. bir milyon dokuz yüz bin de O L R veririm ama bir kuruş ve öğrenmeyme. Ben de B A N A beş yüz ve R N ikinci ligde A K M'ini A transfer ole O M. bir milyon dört yüzü de B B A N D A N A L R S I N.
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Under the
Başkanım, ailevi nedenlerden dolayı İstanbul'a biraz geç ineceğim. Kaç saniye? üç gün yani yetmiş iki saat yani iki yüz elli dokuz bin iki yüz saniye. Zeki topçuymuşsun ama Beşiktaş'ı ailesinin önüne koymayan bizden değildir.
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Under the
Söyleyin Galatasaray'a, vermiyorum Osimhen'i. Gitsinler. Lan dedem, sen hiç Sami Yen'de Galatasaray maçı izledin mi? Zaten bir ayağın çukurda. İkincisini de sokturma çukura. T M A M üç ile İtalya'ya gelmemesi ve sonraki satıştan yüzde yirmi pay. Lan delirtme beni, ülkenin yarısı bunu bekliyor. Karşında bir mafya var. Düzgün konuş. Lan sen mafya olsan ne yazar? Seni Icardi'nin Arjantin'deki çetesiyle bile yok ederim. Ver Osimhen'i bak, Galatasaray taraftarı tarafından yapılan mezar taşı hazır. Ben de Galatasaray'a gitmek istiyorum. Hem ben sana ne yaptım? Sanırım ilk defa zor oldum. Ha şöyle, son olmaz inşallah. Lan yine mi rakibiz? Türkiye Kupası eşleşmesinden sonra beni hiç salmadın. Gerçi ben de oyuncuyken canını az yakmamıştım.